Merhabalar, ben Şeyma Nur. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık üç aydır devam etmekte olan Dünya Danışmanlık ve Psikoloji Merkezi'ndeki gönüllü stajım artık bitmiş bulunmakta. Bu stajda neler yaptığımdan, stajın bana neler kattığından bahsetmek istiyorum. Öncelikle buradaki
Uzmanların danışanlarıyla
aralarındaki ilişkileri, onları terapi odasına
davet etmeleri,
öncesinde ve sonrasındaki diyalogların nasıl olması gerektiğini
yerinde gözlemlediğim için şanslı hissediyorum. Derslerde gördüğüm
bilgileri bizzat gözlemleme fırsatı oldukça faydalı oldu. Bunun haricinde D D M Akademi adı altında yazmış olduğumuz haber yazıları, makaleler, farklı farklı konularda, e, araştırma yapmama ve bilgi sahibi olmama sağladı. Teşekkür ederim.